Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A Vice City Stories bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. G T A Vice Stories'e kaldığımız yerden tam gazına hikayeden devam ediyoruz. Önceki bölümde ne yapmıştık? Zerre hatırlamıyorum. O yüzden biz direkt olarak vakit kaybetmeden gidelim abi. Çünkü önceki bölümlerde, e, biliyorsunuz ki eğer ki izlediyseniz işletme görevlerinin kalan hepsini bitirmiştik sizlerle beraber. Drugs, smuggling ve ardından da soygun işletme görevlerini de tamamlamamızla birlikte bütün işletme görevlerini bu sayede bitirmiş olduk. Zaten önceden ikinci şehri açmadan önce de ilk üç işletme görevinin hepsini sizlerle beraber tamamlamıştık. Artık işletme görevleriyle herhangi bir işimiz olmayacak. Merak edenler olabilir diye söylüyorum arkadaşlar, oyunu yüzde yüz demek gibi bir amacım yok. Ama hani ekstradan para kazanmak olsun ve işletme görevlerini yapmaktan genel olarak keyif aldığım için zamanda hani bunları hem yapmak hem sizlere göstermek hem de işletme görevlerinin ne kadar kritik bir öneme sahip olduğunu sizlere göstermek istedim. Zaten bu sayede şu anda üç yüz yetmiş buçuk K dolarımız var. Hani öyle söyleyeyim size. Haberiniz olsun ama bundan sonra finale kadar, yani oyunu bitirene kadar full ama full, komple odak, tam odak, yüzde yüz bir şekilde ana hikaye tam gaz devam ediyor olacağız. Ve bu bölümde yine kardeşimiz hayırsız, sürekli kendini ve bizim başımızı belaya sokan Lance Vance'in görevlerine tam gaz devam ediyor olacağız. Daha fazla G T A Vice Stories videolarının gelmesini istiyorsanız, serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmadan önce benim yapmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. O zaman kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Evet. Taking the Fall göreviyle devam ediyoruz. Ha, benim Lance falan vesaire. Okey. Ne? Tayland'dan mal mı gelecek yani, öyle mi? Peki. Gitmem lazım. Sonra görüşürüz. Ee, kimdi bu? Ha, para yapmak konusunda her şey gittikçe daha iyiye gidiyor. Yani ben arkadaş canlısı bir adam. Öyle baby falan vesaire kullanırım diyor. Onu sevmiyorum ama öyle o şekilde değil yani. Ya iyi tamam, ne- nasıl diyorsan. Ha, endişelenmemiz gereken gerçek şeyler var diyor. Birileri yardım ediyormuş. Mendezler de hani geri çekiliyor falan vesaire, korkuyorlar falan diyor. Ha, benim de sadece yapmam gereken şey de emin olmak bunlardan diyor Vance de. Bizim Vic yani. Yani sadece yani Luis'le eskisi gibi görüşmüyoruz bunca olaydan sonra. Yani buraya geldiğimizden beri hiç görüşmüyoruz, evet. Ee, tabii ilişkiler çok hani çalkantılı olabiliyor. İnan bana, anlayabiliyorum bunu. Hı hı, kesinlikle. Anlıyorsundur. Anlıyorsundur Lance. He, halletmemiz gereken bazı hırsızlar varmış.
Onlara karşı seksi cazibeni kullanabilirsin diyor. Hadi gidelim. İyi abi. Bu sefer gerçekten işte iyiye gidiyormuş gibi vibe aldım. Seni seviyorum kardeşim lafları da söylendiğine göre. O helikoptere biniyoruz direkt.
So who's been stealing the yayo? What? Oh, yeah, uh,
He, biker'larmış bu sefer. Biker'larla uğraşacağız yani.
the bikers. You sure?
Tamam. Emin misin? Sanki çok da değil gibi.
Yeah, of course I am. You don't look it.
Tabii ki de eminim. Çok da öyle değilsin gibi.
Well, I guess I'm just gonna have to prove it to you.
Görünüşe göre sana bunu kanıtlamam gerekecek.
You do the flying, I'll do the frying.
Ben uçuşu gerçekleştireceğim, sen de ateş edeceksin. Tamam abi, olur.
Come on, let's take it to 'em.
Benim için gayet okey. Ha, bir dakika lan. Denge mi? Ha pekala, tamam. Tamam şimdi. Ha, denge olayı Lance için. Tam sıkıntı değil ya. Ha, Lance eğer ki denge olmazsa ateş etmeyi bırakırmış. Ben bir an düşecek falan sandım lan. O kadar da değildir diye düşündüm. Tamam, anladım. İyi abi. O zaman gideceğiz, biker'ların işletme yerlerine basacağız. Ya da belli bir yerlere vuracağız, bilmiyorum. Starfish adasına gideceğiz. Ha, işletme vurmayacağız. Hep biker'ları indireceğiz. Amacımız dengeyi elimizden geldiğince denge barının dolu olmasını sağlayıp ki bu sayede Lance ateş edebilsin.
I can see a bunch of those ugly mothers down there.
Tamam, onları görebiliyorum falan diyor.
Take us in closer, I'm gonna pop a few heads.
Sen biraz daha yaklaş diyor, ben de birkaç tane kafa uçuracağım diyor. O Lance güzel sıkıyor ama ha.
That's it.
Aynen öyle, kaçın sizi adi küçük şerefsiz çocuklar.
Run, you sissy boys! Eat it!
Yiyin bunu. Kolaydı. Tamamdır. Otel tarafında daha fazla biker varmış öldürecek. Tamam. O zaman hemen gidelim.
I'm so good, I'm bad.
Çok iyiyim. Bir o kadar da kötüyüm. O damage bu arada bizim helikopterin hasarı galiba. O zaman dikkatli olmamız gerekiyor bir tık. Oluruz ya, problem değil. Otel dediği yer ne taraf bu arada acaba? Yani işletme yeri olan mı bunların? Yoksa başka bir yer mi acaba? Neyse, onu birazdan göreceğiz zaten. Güzel ama güzel güzel görev. Arada böyle farklı şeyler yapıyor olmamız da güzel. Ne yapacağız lan? Tepeye mi çıkacağız? Aman ha. Biraz fazla hasar aldık. Ha tamam, tam altımızdalarmış. Lance sık.
Sık. Sıksana oğlum. Ha tamam, öldürmüş lan bunları. Ha tamam, helal. <laughs> Ben de diyorum niye sıkmayı bıraktı? Niye ateş etmiyor? Meğer öldürmüş. Neyse biraz daha dikkatli olalım da. Boş hasar almayalım. Ya biker'lar çok da bir hasar veremezler zaten.
Biker boy!
Vur abi. Oha tek attı lan. Otel çatısında daha fazlası varmış. Tamam, gerçekten de biker'larmış.
There's more on the roof!
Tamam, daha fazlası çatıda. Tamam sık abi. Güzel. Vurursun oradan ya. Vur. Helal. Güzel.
You and your asshole.
Oha oha oha, sıkıyor oğlum adam.
I'm gonna bust your ass.
We're hit!
Vurulduk.
Oh, shit!
Oha Lance'lerden düşüyorsun oğlum.
Lance!
Lance. Hocam sen de bir atlasan mı acaba? Tam zamanda atladı Lance'de. Vic'te. Vallahi son anda atladılar ha. Evet. Lance'i kurtarmaya gidiyoruz abi. Biraz fazla kalabalık olacak ama yapacak bir şey yok. Hallederiz ya. Halledemeyeceğimiz mesele değil. Şimdi öncelikle bizim etrafımızda olanları bir indirmemiz gerekmiyor mu mantıken? O yüzden şöyle... Yok buradan değil abi. Şu tarafa gidelim o zaman. Tamam buradan abi, buradan tamam. Yoksa biraz fazla vakit kaybedecektik. Ya abicim oradaki biker'ı nasıl vuramadım mesela?
Yeah, that's right, it's a gun. Say hello to Mister Death.
Kafamda deli sorular. Ya tamam hallederiz halletmesini de.
Hey, you're gonna die.
Bir an korktum gerçekten. <coughs> Dur şunu öldüreyim. Tamam S attım en azından. otuz mermide de olsa S attım en azından. Önemli değil o yüzden.
Sure, it's a gun.
Armorumuz erimesin de. Rampalardan yukarıya çıkıp Lance'i bulacağız. Tamam. En azından bu kısmı temizledik.
Yeah, be scared.
O A K kullananlar da var yalnız. O biker boşuna orada durmuyordu yani. Helikopterimizi düşürmeye sebep olan.
Bye, asshole.
Tamam bunları da temizledik. Ama devamı var. Dur lan şu varile vurabilir miyim? Vurdum. Uy kafasını patlattım.
Yes, it will hurt you.
Uy kafasını patlattım. Tamam. Bütün biker'lar öldü. Lance'i bul. Tamam bulduk onu da.
Lance, are you there?
Hey, Vic!
Lance orada mısın? Hey Vic bak ne buldum.
Look what I found!
You're alive. I thought you were dead.
Canlısın.
No, man!
Yani hayatta öldün sanıyordum.
I landed on a few soft bikers.
Yani birkaç biker'la uğraşmam gerekti ama artık yeni bir motorum var.
Now I got me a new bike!
Evet.
Yeah!
Never mind that. Where's the stolen coke?
Ya boş ver bunu.
Uh, yeah!
Bu çalınan şey nerede?
Uh, they probably sold it already, the bastard!
Ee, muhtemelen halihazırda sattılar. Şerefsizler.
I'll see you later, bro.
Sonra görüşürüz kardeşim. Bu kadar mıydı lan?
I don't even know why I bother sometimes.
Ya bilmiyorum ama bazen neden sıkılıyorum bilmiyorum. Oğlum bu kadar mıydı lan? üç yüz dolar bir de ya. Bir de işletmelerden kazanacağımız paraya bakalım hele. Onu ayrı bir merak ediyorum. Kaç para kazandık? İyi para kazandık belli ki. Oğlum elli bin dolar almışız lan neredeyse. Oy! kırk dokuz bin beş yüz mü? Hiç dikkat etmedim ha. Hiç dikkat etmedim. Aha Mendez aradı. Aa. Hayır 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 öyle bir şey yok ya. Eyvah, meseleye göz gezdirecekmiş. Yani bizim kısmımız hala yok diyor. Sakın bizimle oynamaya kalkmayın falan vesaire diyor. O zaman Lance'in yanına bir daha gidiyoruz. Bir görev daha yapacağız. Yani buradan bölüm başlığı çıkarmak saçma olur. Videoda kısa olmuş olur zaten. O yüzden bir tekrardan Lance'in yanına bir gidelim. Ya bir tane görev vardı. Aşırı sinir bozucu bir görev ama. Yani inşallah, e, şey yapabilirim ya. Becerebilirim o görevi. Çünkü biraz zahmetli bir görevdi hatırlıyorum. Ama hangi görevde hatırlamıyorum. Ne zaman yapıyorduk hatırlamıyorum. Mendez'in malikanesinde böyle gizlice robot olduğumuz bir görev vardı. Yani en azından hackleyerek falan robotlarından birine mi artık ya da kıymetli robotuna mı bir şekilde hack yoluyla erişiyoruz. Oradan da işte sabote etmeye çalışıyoruz bir şeylerine. Ama dediğim gibi detaylarını hiç ama hiç hatırlamıyorum. Aklımdan silinmiş yani görev ciddi manada. Ama böyle hayal meyal hatırlıyorum sadece. Acayip hayal meyal hatırlıyorum hem de. Ama oyuna hakim olanlar zaten dediğim görevin ne olduğunu çok iyi bir şekilde biliyorlar. Ya oğlum Vic, Allah seni ne yapmasın ya. Bin lan şu motora. Keşke bu oyunda da aynı G T A San Andreas'ta olduğu gibi becerilerimiz gelişse. Ki yani Vic buna da müsait bir karakter bence. Halihazırda. Olurdu yani kesinlikle. Ya en azından silahlarda daha da ustalaşabilirdi ya. Niye, adam zaten asker. Zaten silah kullanımında uzman hani. İyi olurdu. Neyse. White Lies. Beyaz yalanlar. Pekala bebeğim, işte bu. Lance Vance Dance. Tamam, sen keyfini çıkar bir yandan. Biz iki de ne yapıyorsun lan diye soracak kesin değil mi? En şey nereye gidiyor? Nerede yani bizim malımız? Burada ne yapıyorsun? Ya beni kasabanın oradan orasına psikopat bir gibi koşturtuyorsun diyor. Ya sen gerçekten inanılmaz bir şeysin ya. Tamam ama bunu sonra konuşsak olur mu? Üzgünüm ama ee mesele ne? Aha Luis geldi lan. Aa hey Vic. Kahretsin. Luis? Ne oluyor lan burada?
Ee, kardeşim yani öyle düşündüğün gibi değil, tamam mı? Ya öyle değildir zaten de. Bunu sana yapmazdım. Sadece birazcık kafamı boşaltmaya ihtiyacım vardı. Kardeşimiz. <laughs> Ha, biraz yükseldik falan diyor. Ee, Ken, Luis'i anlayabiliyorum abi ya. Sen niye serseri gibi davranıyorsun? Ha, sen de inanılmazdın ya zaten. Mua, yani hırsızlık, öldürmeler, uyuşturucu satıcıları falan vesaire. Hayda. Abi. Eyvah. Eyvah. Ha, bir de benden uzak dur seni hasta piçe falan da geldiyse sıkıntı abi. E ne yapacaksın? Ya çok teşekkürler Lance gerçekten. Ya boş versene, kimin umrunda? Benim şeyimde. Yani bu arada kendi malımla istediğimi yaparım lan ben bu arada diyor. Luis de değil abi. Luis de değil.
Lance, come back here!
Lance gel lan buraya.
Up!
Kapa çeneni.
You're always telling me what to do, but if it wasn't for me, we wouldn't have any of this.
Her zaman sürekli bana ne yapacağını söyleyip duruyorsun. Eğer ben olsaydım bu tarz şeyler olmazdı.
If I want to take coke, I will.
Eğer almak istersem alacağım.
If I want to give it away, I will, and I'm gonna give it away.
Eğer canımı bile vermem gerekirse geri alacağım.
All of it.
Ve bunun için de beni hiçbir şekilde durduramayacaksın.
And you can't stop me.
Sen kafayı yemişsin ya.
Lance! Don't be stupid!
Lance aptal olma. Vallahi aptal. Aptal oluyor, yapacak bir şey yok. Sinirlendi adam. Helikopteri mi takip edeceğiz? Tamam edelim de. Oğlum hareket edemiyorum. Ha? Ayrıca biz niye paket topluyoruz? Ne alakası var bunun malları toplamakla? Ha yok, ben şimdi anladım mantığı. Ha benim malım ya, istediğimi yaparım diyor ya. Ondan bahsediyor. Tabii ben biraz yavaş kaldım. Şunu da atlayayım. Kalanı da toplayayım. Kalanı da toplayayım abi. Anladım abi ben şimdi mantığı. Ya lan sen zaten manyaksın. İyicene gerizekalıya bağladın ya. Şimdi yarım saat bununla uğraşacağız değil mi? Ya var ya, Allah seni ne yapmasın ya. Luis'le de aramız açıldı. Bok yoluna. Tamam, helikopteri takip et. Helikopteri takip et abi. Ha bir de bunu toplamakla uğraşacağız ya. Bar dolana kadar toplayabilecek miyiz yoksa görev fail olacak mı? Malum biraz kaçırdık da. Ama sanmıyorum görevin fail olacağını direkt ya. Tamam, yüzde yirmi beşini neredeyse topladık. Ama bu Allah belanı vermesin senin ya. Allah seni kahretsin ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Oğlum yürü git ya. Evet, görev fail oldu bedavadan. O zaman dostlar ben görevi tekrardan yine bir alayım. Kaldığımız yerden tam gaz yine devam edeceğiz.
Evet, kaldığımız yerden tam gaz tekrardan devam ediyoruz. Bu sefer ilk paketten itibaren hepsini topladım. O yüzden yaradayız şu anda. Haberiniz olsun, ekstra bir şey yapmadım yani. Zaten tam olarak e, Hovercraft'ı <laughs> ters takla attırdığımız yerden devam ediyoruz. Tamam, şu an biraz daha hızlı dolmaya başladı. Ya da hep aynıydı ama belli olmuyordu, bilmiyorum. Yani barın dolma şekli. Şu an yüzde yetmişlerde. Çok da bir şey kalmadı. Ya lan sen harbiden geri zekalısın ya. Bir kafan güzel oldu diye var ya. Ne zaman kafası güzel olsa istisnasız bir bok oluyor ya. Yani kendi başımızı belaya açtıracağız ya. Bir de üstüne Louis tarafından da terk edildik. Abicim biz hani Marty değildik. Manyak ruh hastası değildik. Seviyorduk hani bu kadını. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam, çok fazla derdimiz var. Eyvallah, iyi hoş da. Yani Vic, yakıştıramadım gerçekten sana bunu. Takılabilirler abi ya. Ve Lance'in kendi malı, istediğini yapar. Hem sen Louis'le sevdiğin kadınla zaman geçirme. Ondan sonra sen şöyle kaltaksın. Sen şöyle yaptın böyle yaptın da. Harbiden gerizekalısın Vic ya. Ya var ya, Vic'ten de pot kıracağım. Aklıma gelmezdi. Zaten bu görevi falan tamamen unuttum ben. Evet, bitti bu görevde. E, bu arada yeni alınabilir kıyafet mi eklendi? Okey. Tamam abi. Artık nereden nasıl satın alacağım bilmiyorum ama. Martinez mi? Hey Vic. Kasabaya geri döndüm. Aa, senin kadın nasıl diyor. O, ona bir ziyaret gerçekleştirebilirim. Ne? Oğlum Louis ne alaka? Abi çok fena olaylar oluyor. Abi olaylar kopmaya başlıyor. Olaylar kopmaya başladı bence abi. Ama benim bunun hıncını, Lance'in gerizekalılığını ve benim de Vic'ten pot kırma olayını bir şekilde çıkarmam lazım. O yüzden ben bir e, mekana çökeceğim arkadaşlar. Bölümü bitirmeden önce. Ve Hovercraft da bu arada bu oyunda güzel sürünmüyor. Onu da belirteyim. Ben bir mekana çökeyim. Orayı da bir güzel alayım. Buralardaki hakimiyetimizi de daha da güçlendiririz hem. Lazım. Sonuçta sürekli olarak bize saldıran birileri oluyor ya. Bunların gücünü biraz daha kırmakta fayda var. Ne kadar çok kırarsak o kadar iyi. O aradan sığmayacağız bu arada hiçbir şekilde. Malum. Şuradan gidebilir miyiz o yüzden? Tamam. Şu biker'ların mekanına da dalalım. Hani zaten hasar da almış ya.
Yani bayağı zayıfladılar ya. Fırsat bu fırsat abi. Fırsat bu fırsat hocam. Kaçırmayalım. Tamam. Size hemen indirmem lazım. Size hemen indirmem lazım çünkü etrafım sarıldı direkt. Gelin lan buraya. Hıncımı çıkartacağım dedim mi demedim mi?
That means you're dead.
Hatta şöyle yapacağım. Al ulan. İt oğlu itler size.
Unlucky for you.
Yatın lan aşağıya.
Scumbags.
İlk defa bu arada bu şekilde roket kullandım. Tatmin olmadım değil.
It's your life flashing before you.
Oğlum bura bayağı küçükmüş lan. Siz nesiniz oğlum böyle? Oğlum koskoca çete değil misiniz lan? Siz motorcular değil misiniz? Bu ne oğlum? Püh. Rezil. Oğlum tamam vurma artık şu cesede ya. Yemin ediyorum oyunda en nefret ettiğim olaylardan bir tanesi ya. Ha? Bu kadar. Hızlı bir mekana çöküş oldu hem. Hemen buraya alıyoruz. Bir de hemen buraya bir robbery yapıyoruz. Çünkü en çok parayı o veriyor. Ve bizim elemanlar da çok güçlü oluyor malum. Hala dört yüz bin dolarımız var. Ha bir de utanmadan benim mekanıma çöküyorlar. Abi ebesin nikahına git diyor bana ya. Yok abi uğraşamam ya. Yani bölüm başı falan olsaydı eyvallah da. Ben kendi evime gideceğim, oyunumu kaydedeceğim ya. Hatta onu da yapmayacağım gibi. Şu diğer mekanıma gideceğim abi. Yani burada çöktüğüm ilk mekan. Oraya gideceğim, oyunu kaydedeceğim. Ardından bölümü de bitireceğim. Hiç uğraşamam abi bu bölüm. Yeter. Yeterince olay yaşandı. Yeterince olay yaşandı abi. Ki son telefondan sonra ben zaten Martinez'e de çok kuruldum. O yüzden oyunu kaydedelim. Bölümü de bitirelim. Oyun kaydedildi. Ee, mekana bir şey oldu mu? Evet maalesef hasar aldı, yapacak bir şey yok. Bir ara biz de bunları onarırız. Merak etmeyin yani. Bir ara onaracağız bunları. İki tane hasarlı mekanımız var. Bir tanesini de yapıyoruz zaten. Ee, o zaman daha da fazla vakit kaybetmeden artık bölümün sonuna gelelim. Sıradaki bölümde yine Lance'den devam edeceğiz. Bakalım daha başımıza neler neler gelecek. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldıysanız destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Ha, bu arada videoya da daha fazla öne çıkması isterseniz like puanı basmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve aynı zamanda kanalımıza yapmasından de dilerseniz başka önerilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı da unutmayın. Hoşça kalın.